Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Yine Kocaeli yarışlarını yorumlayacağız şimdi de. Az önce İzmir yarışlarını yorumlamıştık. Çalışmalarımızı zaten tamamladık. Şimdi de Kocaeli yarışlarına dönelim. Kocaeli'de yarın yine iki tane altılı var. Zorlu bir bülten bizi bekliyor. Yine banko önereceğim isimler ve rakip haznesinde söyleyeceğim isimler olacak. İlk yarış handikap 15 bir mücadele. Bu arada tekrardan hatırlatayım. Tuna Işık TV'deyiz yarın. Yarın akşam video yayınlamayacağım. Yani bu akşam yayınlıyoruz. Önümüzdeki akşam Antalya yarışları için videom olmayacak. Onu da size söyleyeyim. Tuna Işık TV'de olacağız. Canlı yayına da hepinizi bekliyorum. Saat gece 11'de olacak bu yayın. Malum bizim evde çocuk var. Hani erken yayın yapmak istemedim. Hani çocuk uyusun. Biz de sessiz sedasız köşemizde yapalım. Bakıldığında Kocaeli'ye yarın güzel bir bülten. İki tane altılı var. İlk yarış handikap 15 bir mücadele. 1800 mesafeli bir yarış. Bu yarışta da kilo farkları var tabii ki. Handikap 15 olması itibariyle. Ben son yarışını çok beğendiğim ve son 7 yarış kalmış olmasıyla ilgililerinde hani bu safkana özen gösterdiğini düşündüğüm Emin Baba'yı yarın için sizlere alternatif banko olarak ilk koşudan sunacağım. Bu safkan son katıldığı yarışında çok güzel bir düzlük sprinti yapmıştı ki o gün startta kalmıştı. 1800 mesafeli yarışta 1.56 gibi bir derece yapmıştı. Bugün Max Bur, Ena, Grand Mission ve Guliev gibi isimlerin arkasında 56 kiloyla bu safkan Onur Öztürk'le dördüncü olmuştu ve o gün iki boy kadar da startta kalmıştı zaten ki geçti rakipleri de bir sonraki yarışta da yine etkili koşmuştu. Bu safkanın zaten background'una baktığımız zaman da bu tarz mesafeleri koşabileceğini görüyoruz. Daha bugüne kadar maiden olsa da ben handikap 15 mücadelede alternatif banko olarak sizlere söyleyeceğim. Yine 7 numaralı Desert Tiger, 5 numaralı Awesome God, 3 numaralı Persim Princess, 2 numaralı Gakko Bey ve 1 numaralı Çavdarlı da yarın birinci koşuda değerlendirilebilecek isimler. Ama ben kilo farklarına baktığım zaman aşağı taraf bana daha cazip geldi. Çünkü bu tarz nasıl diyeyim, çok kaliteli olmayan safkanlarda kilo farkları çok etkileyici oluyor. O yüzden de sıralama olarak 8, 7, 6, 5, 3, 2 ve 1 diyeceğim. Mistuana'yı dışarıda bıraktık. Ona da bir çarpı yazılabilir. Ve kapattım ben bu koşuyu arkadaşlar. Eğer ki Emin Baba kötü koşar ise, ben de çünkü çok önde çıkıyor bu safkan. Geldik ikinci koşuya. İkinci koşu şartlı 5-1 mücadele, 1500 mesafe kum bir yarış. Ben burada baktığımda Enfes Taper, Yakın Doğu ve Demir Kardeş birbirlerine çok yakın isimler, denk isimler. Ama yarın bu denkliği bozan bir numaralı Enfes Tamer'de Vedat Abiş'in olması. Vedat Abiş'in bu tafkanın üzerinde olması beni onu banko yazmaya itti. İşin aslı ki yarışta 1500 mesafeli bir yarış. Tamer'in Enfes orijiniyle mesafe uzadıkça daha da iyi koşacaktır Enfes Tamer ki son yarışını çok gerçekten gövdeli bir yarış kazandı. O yüzden de yarın için Kocaeli'de bir numaralı Enfes Tamer'in kazanması normal sonuç olur ve banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Geldik günün 3. koşusuna, şart 4 bir mücadele. 1500 mesafe kum. Ben bu yarışta yine net bir banko söyleyeceğim. O da 6 numaralı Good Child. Ben son yarışında İstanbul'da size zaten bu safkanı banko önermiştim ki o yarışta da çok inandırıcı değil benim için. Bir önceki handikap 16 yarışında Taş Tiket'in Sharp King'in olduğu yarışta müthiş koşmuştu. Ben o yarışın arkasından bu safkanın bu 11.liğine pek inanmıyorum. Bariyer dibinde birazcık da nasıl diyeyim, biraz da yer bulamadı. Ahmet Aslan da o gün zaten enseye basmıştı ama yarın Vedat Abiş bu safkanı gerçekten demek ki tercih etti ya da bu safkanı tanıyor, biliyor. Bu safkana gelmiş, binmiş. Ben şart 4 bu mücadelede Gold Child'ın bence bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Bu safkanın background'unda çok fazla grup yarışta koşması ve kısa vadelerde bulunması da beni etkiledi. O yüzden de Good Child yarın için ben de ikinci banko olacak. Geldik günün dördüncü koşusuna, handikap 17 bir mücadele, 1500 mesafeli bir yarış. Bakıldığında yarışta bariz kilo farkları görünüyor zaten. Hani yarışın süratli gideceğini de düşünüyorum bu yarışın. Yani Dumanoğlu gibi bir isim var sonuçta. Bakıldığında Ardahan önlere gidiyor. Yeşilkale, Sarraf Şah yine ikinci, üçüncülükte takip ediyor yarışı. Ama dediğim gibi kilo farkları bu yarışı belirleyebilir. Ben önceliği 10 numaralı Sarraf Şah'a vereceğim. Son yarışına çok inanmıyorum. Mesafenin de 1500 olması bu safkanın bariyer dibinden çıkıp grupta ilk iki sıralarda gelip biraz da rakiplerini alt etmeye çalışacağını düşünüyorum ki 50 kilo gibi bir avantajı var. O da çok güzel bir avantaj. Yine 8 numaralı Ardahan iki tane ikincilik yapmıştı. Çok başarılı ikinciliklerdi. Hani üst taraftaki isimler handikap olarak ve koştuğu yarışlar olarak bu grubun üstünde gözükseler de işte bu kilo farkları burada devreye giriyor. Ve ben daha sonra önereceğim isimler olacaklar. 3 numaralı Cambazoğlu, 1 numaralı Fırtınalarda Yar, 2 numaralı Şahseki ve 4 numaralı Dumanoğlu. 6 numaralı Çerdiğin'de yine yazılabilecek isimler arasında. Buraya fazla söyledim.
Önceliğim 10 numaralı Sarrafşah, daha sonra 8 numaralı Ardahan, 3 numaralı Cambazoğlu, 1 numaralı Fırtınalar Diyarı, 2 numaralı Şahsekin, 4 numaralı Dumanoğlu ve 6 numaralı Çerdiğin olacak benim buradaki değerlendireceğim isimler. Günün 5. koşusuna geldiğimizde de 1400 mesafeli maiden dişilere ait bir yarış. Son katıldığı yarışında Sigris çok güzel bir ikincilik elde etmişti. Ben o yarış kazanacağını düşünmüştüm. Hani virajda filan Safkan birden arttırınca dedim hani gelecek bir 3-4 boyu yapacak gibi düşündüm ama Safkan o yarışta ikinci kaldı. Çok da güzel bir yarıştı. Hani şöyle yarışı bile izlemek istiyorum yani. O kadar da heyecan verici bir yarıştı. Bursa'da 1.28 içerisinde biten müthiş bir yarış. Bu safkanı da yarın çok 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 önlerde tutuyorum arkadaşlar. Bakıldığında rakip haznesinde Kemal Kurt'a ait Rose of Proti müthiş bir orijine sahip. Yine Şans Balonu, 10 numaralı Tefaite ve 12 numaralı Vasvo Peppa yarın değerlendirilebilecek isimler ama Sigris çok önde. Sıralama olarak da 8, 5, 9, 10 ve 12 şeklinde olacak benim buradaki sıralamam. Geldik günün 6. koşusuna, kısa vade 6 bir yarış 1500 mesafede koşulacak. Bu yarışta da grupta daha önce zaten bu grup koştu ve koşunca da sıralamada Chairman, Beyond Redemption ve Hetman şeklinde olmuştu. Yarın yine bu safkanlar bu sırayı bozacak gibi durmuyorlar. Bir gözüme takılan benim şehir dışından gelen 6 numaralı Kop'ta. Bu safkanda İstanbul'dan geliyor. Son yarışını 1400'de Gökhan Kocakaya gibi bir isimle koştu ve 1.24 içerisinde koşmuştu. Safkan'ın bu gruba da gücü yeteceğini düşünüyorum ben. Çünkü bayağı bir yaşlandılar artık. Chairman, Beyond Reputation ve Headman. Kop'ta da buraya ben ekleyeceğim. Yani sıralama olarak da 4, 1, 2 ve 6 şeklinde olacak benim günün 6. koşusundaki sıralamam. Günün 7. koşusuna geldiğimizde 1200 mesafeli bir yarış. Şartlı 3 bir mücadele. Burada da bakıldığında Serasker hayatının ilk yarışını çok rahat bir birincilik elde etmişti ki yarın yine yarışın favorisi olmayı hak ediyor grupta. Sanırım grup bakabilirim şu ara kaskaya Vedat Abiş binmiş miydi? Yok. Çiziklere ait bir safkan. Hep çizikler binmiş. Bu safkana da ona bir bakayım dedim. Serakres katıldığı yarışını çok rahat bir şekilde kazanmıştı. Çıktı, numarayı aldı, döndü, bitirdi. Yarın yine aynı şeyi yapmak isteyecektir ki çok böyle aman aman bir grupta değil yani. Onu da söyleyeyim. Burada bir okyanus güzelimiz var. Bu safkan da hayatının ilk koşusunda yine Kocaeli'de 1900 mesafede çok rahat bir birincilik elde etmişti ki O da benim gözüme takılan isimlerden. Yine 3 numaralı Tref, 1 numaralı King Mirbey ve Arakaska'da yarışta değerlendirilebilecek diğer isimler. Maiden'dan çıkamasa da 6 numaralı Dalayo Bey'i de değerlendirilebilir. Sıralama olarak 5, 8, 3, 2, 1 ve 6 şeklinde benim bu yarıştaki değerlendirmem olacak. Geldik günün 8. koşusuna. 8. koşu 1500 mesafeli şartlı 3 bir yarış. Bu aralar bu şartlı 3'ler çok gözümüze takılıyor. Yani önümüze çıkıyorlar. Bakıldığında da şartlı 3 mücadelede 4 yaşlı safkanlar ve yaşça kendinden büyük safkanlar bir araya gelmişler. O gün ekürüsü kazanmıştı Nurlova'nın. Bugün kendisi burada ve o günkü üçüncülüğü çok iyiydi. Yarın yine değerlendirilebilecek isimlerden olabilir. Esti geçti. Sanay, Buzpınarı, Hanım Sultan ve çok çok sürprizde de 9 numaralı Lolan Güzel'i diyeceğim. Burada ben yaşlı isimlerden birinin gelme olasılığını da görüyorum arkadaşlar. Çünkü şartlı 3 koşular hani ikrami olarak daha düşük yarışlar ve sürprizde açık yarışlar olduğunu söyleyeyim ki bugün sanırım Hopa'dan kazanmıştı şartlı 3 mücadeleyi. Yani bu tarz şeyler oluyor bu yarışlarda. Sürprizin çıkabileceği koşulardan birisidir şartlı 3 dişi yarışları. O yüzden çok safkanla geçilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bana kalsa ben komple kapatırım. Yani iki tane ekürü var zaten. 11 at olsa ikisini yazmasan 9 safkanla kapatılacak bir yarış ama tabii ki öyle olmuyor. Bütçemiz dahilinde oynuyoruz yani. Sıralama olarak da 1, 2, 3, 5, 7 ve 9 diyeceğim bu yarış için. Diğerlerini dışarıda bırakmak zorunda kaldım ama komple yazılabilir yani. Öyle bir sürprize açık bir yarış diye düşünüyorum. Geldik günün son koşusuna, maiden dişi bir yarış. Bu yarışta da Kadir Tokaçoğlu ile Hızlı Süreyya, ben katıldığı son yarışını çok beğendim. Son ikinciliğinde 1.16 gibi bir dereceli Kocaeli'de yarış koşmuştu. Yine Heraklion Dilmaçlara ait bir safkan ve Mert Çelik de yani sahada olacak. Ve Like of Light da yarın değerlendirilebilecek isimlerden. Bakıldığında diğer safkanların da çok fazla yaklaştığını da görmüyorum bu gruba. Ama ilk defa koşacak safkanlardan 1 numaralı Şaret'te eğer ki jokeyi düzgün olsaydı değerlendirebileceğim isimdi. Çünkü orijin olarak güzel bir orijin. Ama ben yani 3 atlı burayı geçeceğim arkadaşlar. 4 numaralı Hızlı Süreyya ben de ilk at. 3 ve 5 numaralı safkanlar da rakip haznesinde görünüyorlar. Vedat işte belki 10 numaralı Şahin Göl'de eklenebilir. Hani değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir diye düşünüyorum. Antalya yarışlarında bitirdik. Dediğim gibi yarın akşam videom olmayacak. Tuna Işık TV'de olacağız. Hepinize şimdiden iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar, bol şanslar.